Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar şu anda balkonda çektiğim için ses falan gelebilir mikrofona. Şu anda dibine konuşarak konuşuyorum şu anda. Arkadaşlar Clash Royale'de şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Onları size söyleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda donma seviyede 2305 kupam var. Aslında arkadaşlar bu daha yüksek olacaktı. 2298'den 2275'e düştü. Yani 23 kupa gitmişti. Ondan sonra bir arkadaşımla konuşarak savaş yaptım ve o savaşta yendim arkadaşlar. Bu desteğiyle yendim. Bakın bu deste değil arkadaşlar. Bu desteğiyle yendim arkadaşlar. Bu desteği öneriyorum. Bu desteği şu anda bir video durdur hemen yapın arkadaşlar. Şimdi bir savaş izleteceğim. O da zaten o saldırı arkadaşlar. Benim arkadaşlar donmuş ve çıktığım zamanda hemen 2x'ten izletirim. Bu savaşı yenerek arkadaşlar donmuş ve çıktım. Adamın asker seviyeleri de yüksekti. Allah'tan roketim vardı. Adamın goblin kulübesi varmış. Hemen roket salladım. 2125'e kadar düştü. Adam minyon sürüsü yolladı. Hemen ateş rollarını beraber minyon sürüsünü öldürdük. Adam barbar attı. Şimdi minyon koyacak. Ben silahşörümü attım. Hemen minyonu attıktan sonra okları attım. Ondan sonra bombacı attım hiç vurmasınlar diye. Sonra dev yolladım. Evet, burada kuleyi alıyoruz. Cadı burada deveye iyi odaklandığı için de sonra silahşörü de bırakıyor arkadaşlar. Tabi bizim hem bombacı hem de silahşörümüz çok kadar canı kaldığı için oraya kuleyi alıyoruz. Yine ateş ruhunu yolluyorum. Adam burada sinirlenmiş bayağı bir. Evet, şimdi ben silahşörümü yolladım. Adam Goblin kulübü yok değilmiş. Prensimi yolladım. Orada hemen ok attım. Prensini de işte devini de öldürdüm arkadaşlar. Kara prensimi attım. Cadıyı öldürsün diye ve öldürdü. Minyon sürüsü yolladı. Adama yine ateş ruhu yolladım. Adam baya baya bir sinirlenmiştir herhalde. Goblin kulübesi attı. Ben de hemen roketimi salladım. Burada çok korktum kaybedeceğim diye. Çünkü devi şey yaptı. Ama yine de dev orayı alamadı. Ben bayağı düşürdüm Kral Kulesi'nin canını ama ne yazık ki 1-0 ile bitti. Ya biraz daha zorlasaydım 3 taca gidecektim. Hatta 3 taç yapacaktım ama tabi saniye yetmediği için 3 taç alamadım arkadaşlar. Bu desteği size öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir deste. 8. canına çıkabilirsiniz ama tabi bazen yenilebilirsiniz. Hep yenecek diye bir şey yok bu destede. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.